Merhaba arkadaşlar, doğadan topladığımız yarpuz otu bugün topladık, mis gibi yabani bir nane türü ve daha önce çiçekli haldeyken yine tarlada görmüştük arkadaşlar ve bunu da bir miktar topladık. Kuruttuğumuz, gölgede kuruttuğumuz ve çay yapmak için hazır hale getirdiğimiz yarpuz yaprakları çiçekli şekilde. Ayrıca bunları yine öğüterek bakın toz haline getirdik ve bunu yine nanede olduğu gibi baharat şeklinde yemeklere kullanabiliriz. Ayrıca bununla da çay yapabiliriz. Ama çayını basit bir şekilde yapmak üzere arkadaşlar şöyle 10 gram civarı yaklaşık 4-5 adet kurumuş çiçekleriyle olursa daha iyi yarpuz yapraklarını hemen şu şekilde elimize kısmen parçalayıp arkadaşlar bir bardağın içerisine koyuyoruz ve bunun üzerine kaynar su ilave ediyoruz. Evet, bardak dolana kadar. Daha sonra bunu karıştırıp hemen kaşığımızı da alalım. Metal kaşık kullanmamaya özen göstermeliyiz. Ve hemen kapağını kapatıyoruz. Bu şekilde çayımız demlenecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengini aldı ve yarpuz çayımız hazır. Bu çayı süzerek içebiliriz. Arkadaşlar, yarpuz çayının çok önemli özellikleri var. Özellikle içerisinde bulunan menta uçucu yağından dolayı şimdi sayacağımız şekliyle insan vücuduna bazı faydalı etkileri var. Birincisi sindirim sistemiyle ilgili gerçekten yatıştırıcı bir özelliği var. Hazımsızlık, ekşime, gaz gibi durumlar bu yarpuz yaprağının çayıyla yapılmış şifalı çayı kullanabiliriz. Sakinleştirici bir etkisi var. Vücuda rehavet verir. Balgam varsa arkadaşlar balgam söktürücü bir etki gösterir. Özellikle kuru öksürüğü balgamlı öksürüğe çevirmek için bu çay içilmelidir. Yine adet döneminde düzensizlikleri gidermek için kullanılır. Mide ağrısına çok faydalıdır arkadaşlar yarpuz otunu. Bakın yarpuz otunu hemen doğadan topluyoruz. Ve bunu arkadaşlar doğada bakın bu şekilde bir tutam topluyoruz. Çokça bulunur. Özellikle sulak alanlarda, dere kenarlarında, çayırlık alanlarda çokça çıkıyor. Hemen bu şekilde aldıktan sonra gölgeye koyuyoruz ve 3-4 gün içerisinde bu şekilde kuruyor. Kuruduktan sonra istediğimiz şekilde çay olarak veya dediğimiz gibi öğütüp baharat olarak kullanabiliriz. İşte nane baharatı mis gibi bir koku yaydı şu anda. Nanenin en önemli özelliklerinden biri ağrı kesici özelliği olması demiştik. Yine çok önemli bir özelliği var arkadaşlar. Biz de bunu kullanıyoruz ve sizlere de bu anlamda kesinlikle tavsiye ediyoruz. İdrar atıcı, ödem atıcı ve toksinleri uzaklaştırıcı bir özelliği sahip.
Nane yaprakları kurutulup bu şekilde şifalı çay yapıldığında, tabi yabani nane bu, yarpuz otu ve bu böbrekleri bir etkiyle çalıştırarak idrar söktürüyor. Yani çok fazla idrara çıkmamızı sağlıyor. İdrarla birlikte de vücuttaki birikmiş olan ödemleri böbrekler toplayıp idrar vasıtasıyla atıyor. Ve bu ödem atılırken de toksinleri de beraberinde alıyor. Yani vücudu hem arındırıyor hem ödemden uzaklaştırıyor. Bunlara bağlı olarak da arkadaşlar zayıflamayı tetikliyor. Yani zayıflamak isteyenlerin öğün aralarında bu çayı içmesini tavsiye ediyoruz. Her yönüyle şifalı bir bitki yarpuz otu, üzerinde çok durduğumuz ve gerçekten önemsediğimiz bitkilerden biri. Doğal alanlarda toplayıp bunu taze şekilde salatalara kullanabiliriz. Kurutabiliriz arkadaşlar ve kuruttuktan sonra çay yapabiliriz. Öğütüp yemeklere katabiliriz. Taze tüketebiliriz. Soğuk içeceklere katabiliriz. Birçok yönüyle kullanabileceğimiz ve dünya pozitif bitki listesinin üst sıralarında yer alan bir özellikte nane yarpuz, yabani nane yarpuz otu.